Bugün Ömer Salih'e BİM'den kılıç seti aldık.
Bu bu.
Evet oğlum.
Bu.
Evet bu.
Bu bu.
İçinden bir tane kılıç ve kalkan var. Tutar mısın? Yardım eder misin bana? Açayım oğlum. Tut buradan. Tut. Poşeti tut. Poşeti tutar mısın? Evet. Ömer Salih de bekliyor. Kendisi at ve kılıç kalkan hastası olduğundan dolayı bugün gördüm. Dayanamadım, aldım. Öyle mi? Yok, hayır, diğer eline oğlum. Diğer eline geçir. Diğer eline geçir. Ha, burada bu eline geçir. Evet. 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 Ayağa kalk. Ha, düzelt böyle. Böyle düzeltelim. Evet. Vur bakayım. Kalkanını, kılıcını kalkana vur bakayım. Güzel mi oğlum? Dur. Dur eşeğin getireyim. Eşeğinle birlikte poz verelim de. Ömer Salih eşeğin üzerine bindi. Kılıcı, kalkanı, eşeği. Ne yapıyorsun oğlum? Nasıl gidiyorsun sen böyle bir şekilde? Git bakayım bir eşekle hadi. Ay hadi bir dakika devam et bakayım. Devam et. Kılıcını yukarı kaldır. <laughs> Allah'ına kurban senin. Oğlum tam Alp olacak mısın ha? Ömer Salih bunu hangi filmde yapıyorlar?
Bak. Dodo bak. Dodo.
Sen Kuruluş Osman istiyorsun değil mi? Orada yapıyorlar bunu.
Bak dedi dedi.
Dıgıdık. Evet.
Bak dedi dedi. Bak dedi.
Evet. Seni izleyen arkadaşlarına el sallar mısın? <laughs> Öpücüklü bay bay yap bir de. Tamam hadi hoşça kal.
Dada.